Efendim sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Vallahi İstanbul'da bahar havası var, ışıl ışıl. Herkes kısa kollu giymeye başladı bile. Ama meteoroloji diyor ki önümüzdeki günlerde soğuk hava geliyor. Mart hep öyledir, kapıdan baktırır galiba. Bu sene de kazma kürek yaktıracak. Umuyorum ki iyisiniz efendim, umuyorum ki sağlıklısınız. Yine dop dolu bir içerikle geldik size. Stüdyoda çok kıymetli bir doktorumuz var. Hanımlar ekran başına. Hep erkeklerde saç ekimi, saç dökülmesi konuştuk. Ama bugün hanımlara özel bir program yapıyoruz. Aşağıda sosyal medya hesaplarımız var. Lütfen sorularınızı iletiniz. Estetik rekonstrüktif cerrahi uzmanı operatör doktor İlhan Serdaroğlu ile birlikte kadınlarda saç dökülmesi, saç ekimi, kaş ekimi her şeyi konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Nasılsınız Gonca Hanım?
Çok teşekkür ederim. Nasıl bir koşturmaca var arkada?
Oo, acayip.
<laughs> İyi misiniz?
Arkadaşlar çok iyi, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bugün programa başlamadan önce şimdi aklıma geldi. Başta oğlum Mehmet Ali Serdaroğlu olmak üzere tüm doktor arkadaşların, meslektaşların 14 Mart Tıp Bayramı'nı da kutlamış olayım. Dün kutladık biliyorsunuz.
Evet, evet dün, evet.
Geçen hafta Kadınlar Günü'ydü.
Evet.
Onu da atladık. Kadınlar Günü'nde yapacağımız programı bugüne aldık.
Evet.
Kadınlarla ilgili ne konuşalım dedik. Saç dökülmesi, çünkü kadınları da etkileyen bir şey bu çünkü.
Evet.
Yani erkekleri baktığınız zaman erkeklerde tabii bir dökülme miktarı çok fazla olduğu için, açılma çok fazla olduğu için, kellik ortaya çıktığı için çok yıkıcı bir fiziksel değişim ortaya koyuyor. Androgenetik alopesi dediğimiz kellik ve erkeklerin yaklaşık %70-80'ini etkileyen bir problem bu aslında.
Evet.
Ama kadınlarda Tam kellik oluşmuyor. Ya saçlar dökülüyor. Görsellerde biraz sonra görürüz. Seyrekleşme ve incelme meydana geliyor. Ve onların da şöyle baktığımız zaman 30'lu yaşlarda kadınların %10-15'i civarında. İşte yaş arttığı zaman 50'lerde %30 civarında ama 70'li yaşlara geldiğimizde hemen hemen kadınların yarısında saç dökülmesi, saç incelmesi, seyrelmesi gibi problemler ortaya çıkabiliyor.
Şimdi hoca direkt konuya daldı.
Direkt konuya girdik.
<laughs> Direkt konuya daldı sevgili yönetmenim. Görsellerimizi hazır edelim. Hocam görseller üstünde de anlatım yapmak isteyebilir. Aşağıda sosyal medya hesaplarımız var. Hocama ve bana sorularınızı iletebilirsiniz. Androgenetik saç dökülmesi nedir?
Şimdi androgenetik alopesi aslında erkeklerde görülen alopesi, yani kellikte kullanılan bir laf. Aslında şimdi şöyle, kadınların saç dökülme sebepleri erkeklerde androgenetik. Yani androjen hormonlarıyla alakalı bir dökülme, incelme meydana geliyor ama kadınlarda iş biraz karışık. Tam sebebi belli değil. Yani biz şöyle diyebiliriz, kadınlardaki saç dökülmesi biraz poligenetik, multifaktöriyel ve çevresel etkenlerden de meydana gelen bir dökülme şekli. Tam olarak genetik geçirgenlik saptanamamış. Orada biraz soru işaretleri var. Karışık. Her işinizde olduğu gibi saçları dökülmesi de biraz karışık ve kompleks.
Karışık.
Erkeklerde %80 genetik gösterilmiş. Ama kadınlarda tam olarak genetiktir diyemiyoruz. Erkeklerde mesela çok spesifik bir hormon, dihidrotestosteron denilen bir androjen direkt saçlarda incelme yapıyor ama kadınlarda direkt şudur incelmeyi yapan diye bulunabilecek bir formül henüz yok. Yani bulunamadı. Öyle bir hormonal durum ortaya koymadı ama gene kadınlarda da androjen fazlalığında saçın döküldüğü bir gerçek.
Evet.
Ne durumlar mesela bunlar?
Ne zaman başlıyor?
Yani dediğim gibi 30'lu yaşlarda başlayabilir, 20'li yaşlarda başlayabilir, 25'li yaşlarda başlayabilir. Yani yaşla birlikte, yaş almakla birlikte saçın dökülmesi ve incelmesi de artıyor dediğim gibi. Ama bazı insanlarda daha fazla görülüyor. Özellikle bu androjenin işte artmış olduğu durumlarda, kadın hastalıklarında nedir? Polikistik over hastalığı çok fazla görülen bir şey.
Yine kadınlara özel hastalıklarda.
Kadınlara özel hastalık. Polikistik over hastalığında vücuttaki androjen miktarı artıyor ve saçlarda dökülme artıyor. Belki etrafınızda görmüşsünüzdür. Aslında çok tipik şeyler bunlar. Gebe kalması zor, yüzde kıllanması olan, kilolu, obez, hirsutizm dediğimiz kıllanmanın arttığı, menstrüel cycle'ların, siklusların, menstruasyonların düzensiz olduğu, hatta amenore dediğimiz hiç menstruasyonun görülmediği kadınlarda polikistik over tarafından taranmaları lazım. Ve bunlarda işte saç dökülmesi çok fazla görülüyor. Gene Genel olarak baktığımız zaman hem erkeklerde hem kadınlarda diyabet ve obezite ile saç dökülmesi arasında pozitif bir korelasyon var açıkçası. Yani kadın diyabetse, kiloluysa bunlarda daha fazla görülüyor. Yani erken puberte varsa, erken menstruasyona başladıysa, doğum sayısı azsa, oral kontraseptif alımı bir yılı aştıysa bu gibi durumlarda saç dökülme miktarı da artabiliyor. Belli, yani tam olarak şu yaşta başlar diyemeyiz ama bu gibi durumlar, özellikle androjenin arttığı durumlar daha etkili bir saç dökülmesine neden olabiliyor.
Nasıl teşhis ediliyor?
Teşhiste tabii ilk önce açıkçası klinik hikayeye bakmak lazım. Yani kadın zaten size geldiği zaman hasta, benim saçlarım diyor çok kalındı diyor, incelmeye başladı. Nasıl oldu? İşte kuyruk yaptığım zaman kocamandı. Hani böyle at kuyruğu gibi saçlarım vardı ama yıllar geçtikten sonra inceldi. Böyle kedi tüyü gibi, kedi kuyruğu gibi oldu. İnceldi o saçlar diyor. Ha diyorsunuz ki o zaman hakikaten bir incelme var. En kolayı şu aslında. Kadınlarda genellikle erkeklerde olduğu gibi ense kısımlarındaki saçlar daha kalın olur. Daha bu dökülmeden etkilenmez ve sağlıklı bir saç görülür. En basiti klinik olarak geldiğiniz zaman saçınızı ayırdığınız zaman tarakla arka taraftan enseden ayırıp baktığınız zaman kadının arka taraftaki saçları daha sık, kalın, yoğun gözükür. Şu ortadan tarakla ayırdığınız zaman boşluk gözükür, incelmiş gözükür. Hani dersiniz ki bunda bir dökülme emaresi, incelme emaresi var. Bu kadınlarda görülen androgenetik demiyoruz artık. Ne diyoruz? Androjenle çok alakalı gibi görünüyor ama tam alakası bulunamadığı için kadın tipi saç dökülmesi diyoruz. Bu kadın tipi saç dökülmesinde ilk zamanlarında telojen effluvium denen saç dökülmesi de görülebilir. Yani kadının saçlarındaki dökülme artabilir. Biz onu anlamak için çok basit bir pull test dediğimiz çekme testi yapıyoruz. Her bir tutam saç alıyorsunuz, çekiyorsunuz, bakıyorsunuz. En azından 3-4 tel var, 5 tel var, 6 tel varsa en az o zaman bir dökülmede artış var diyebiliyoruz.
Bunun nedenleri farklı mı hocam? Yani mesela bu tip saç dökülmesi neden olur?
Ha, güzel. Yani şimdi o telojen effluvium dediğim dökülme farklı bir şey. Onun genelde sebebi kadın tipi dökülme değil o. Bir strese bağlı. Bir psikolojik sıkıntıya bağlı. 3 ay önce meydana gelen, 3 ay önce meydana gelen bir psikolojik sıkıntıya bağlı. Hamilelik, pardon özür dilerim, cerrahi geçirmiş olan hastalarda, çok ağır diyet yapan ve kilo kaybı yapan insanlarda, cerrahide, viral enfeksiyonlarda ve bazı ilaç kullanımlarına bağlı olarak, ilaç kullanımı derken de antiepileptikler, epilepsi ilaçlarında olabilir bunlar veya hipertansiyon ilaçlarında, antidepresanlarda saç dökülmeleri olabiliyor. Pek çok sebepten dolayı ama özellikle duygusal bir travma varsa 3 ay sonra saçların dökülmesi başlıyor. 2-3 ay sonra başlıyor.
Bu önemli.
Bu sebeplere bağlı dökülmeler başlıyor, gidiyor. Bunun akut formu var, kronik formu var. Akut formu dediğimiz telojen effluvium saç dökülmesi daha çok, bunlar değil, bunlarla ilgili konuşacağız ama daha çok 3. aylarda başlıyor, 6. ve 6 ayda, 8-9 ayda falan kendi kendine bitiyor dökülme ve tekrar normale dönüyor. Ama kronik telojen effluvium varsa o zaman dökülme o süresi 6 ayı geçiyor, 1 yıla kadar ulaşabiliyor.
Hı hı.
6 ayı geçen süreleri kapsayabiliyor, daha uzun olabiliyor. Ama bunlar kadın dökülme, saç dökülmesinin başka bir şekli. Biz bugün kadın tipi dökülme derken bu dediğim poligenetik ve multifaktöriyel kadın saçının incelmesinden bahsediyoruz. Şurada gördüklerimiz aslında şu hafif bir formu, işte bu ortadaki biraz daha ileri bir formu ve bu evet bayağı bir formu.
Hı. Bu bayağı.
Biz bunların bu orta yaşlar bunlar.
Kaç yaş kadınları? Hı.
Burada gördüğünüz gibi saç ortadan ikiye ayrıldığı zaman saç tipleri gözükmeye başlamış, incelmeye başlamış. Zaten kadınlar da büyük bir ihtimalle bu şikayetle geliyorlar bize. Saçlarımızı da işte açamıyoruz, rahat tarayamıyoruz. Hep geriye doğru tarıyorum. Kapatmak istiyorum, topuz yapıyorum, saçlarımı açamıyorum. Çok inceldi şikayetiyle gelirler. Bunlar değişik evreleri ama bu tabii daha ileri evreleri de var. Arkadaşlar diğer görsellerde belki göreceğiz.
Evet.
Daha ileri evreleri de var ama genelde bakın görüyorsunuz ön saç çizgisi korunmuş.
Evet.
Erkekte olduğu gibi ön saç çizgisi yok olmamış. Bu mesela ön saç çizgisi korunmuş belki ama tepede ve ön tarafta çok ciddi bu vertex tipi, erkek tipi saç dökülmesi çok iyi bir örnek.
Tepede.
Kadın hasta olmasına rağmen dökülme vertex, yani tepe bölgesi çok fazla. Öne doğru da ilerlemiş. Bu tabii çok ileri bir formda. Bu hastalara tabii çok güzel saç ekimi yapılabiliyor. Onları da daha sonra tedavilerle ilgili konuşmaya geleceğiz.
Hı. Peki tedavisi nasıl? Bu tip bir dökülmelerde tedavi nasıl oluyor?
Şimdi ilk önce bu şeyden konuşmak lazım. Tedavide
Tanıdan mı?
tanıyla ilgili.
Nasıl tanı konuyor?
Bu ilk önce tanıda evet, yani bu polikistik over hastalığı falan var mı hastada, ona bir bakmak lazım. Yani bunlar kadında hiperprolaktinemi var mı? Polikistik over hastalığı var mı? Androjeni arttıracak herhangi bir metabolik rahatsızlık veya bir durum var mı? Onu bulmak ve ona göre tedavi yapmak lazım. Yine işte menopoz durumlarında, menopoz sonrasında östrojen miktarı azaldığı için, şimdi östrojen kadınlardaki saçı koruyucu bir etki gösteriyor sanki. Çünkü hamilelikte östrojenler artıyor ve bizim hamilelik sırasında saçlarımız daha kalın hale geliyor. Daha canlı gözüküyor.
Hı.
Menopozda östrojen miktarı azaldığı için destek alıyor kadınlar biliyorsunuz.
Azaldı.
Menopozda saçlar incelmeye başlıyor. Bunların araştırılması lazım. Dediğim gibi zor gebelik, menstruasyon düzensizlik, hipertrikoz, Yağlanma, vücutta kıllanma, işte suratta kıllanma, yağlı bir cilt, obezite, bunlar varsa bunların polikistik overden şüphelenmek lazım. Yani tedavi direkt saça yönelik değil de metabolik bir hastalık, metabolik bir durum varsa onların da alttan bakılması, araştırılması ve onların ortadan kaldırılması lazım. Çünkü androjen yüksekse siz bunların tedavisini nasıl yaparsanız yapın hastanın saçlarının kalınlaşması pek mümkün değil.
Hı hı.
Ha şunu da söyleyeyim, gene tedaviyle aynı paralellikte konuşmak gerekirse bazı vücutta vitamin ve mineral eksikliklerine bağlı da görülebiliyor bunlar. Özellikle demir eksikliği biliyorsunuz kadınlarda çok fazla görülen bir element eksikliği. Demir eksikliğinin anemisinde, anemilerde, kansızlıklarda saç incelmesi hemen hemen her zaman gördüğümüz bir şey.
Hı.
Selenyum eksikliği, çinko eksikliği, vitamin D. Toplumda herkeste vitamin D eksikliği var hemen hemen şu anda ve supplement kullanmayan, dışarıdan kullanmayan hasta kalmadı gibi ve vitamin D'nin azalması, özellikle 30'ların altına düşmesi, değer olarak 30'ların altına düşmesi direkt saç dökülmesine ve incelmesine pek çok farklı şeye de neden oluyor ama saçlarda da cidden pörsüyor, dökülüyor, inceliyor.
Evet. Evet.
Bunların da yerine koyulması lazım. Eğer bu vitaminleri, mineralleri vesaire, B12 vitamini eksikliği mesela, biyotin eksikliği, B5, B6 vitaminleri eksikleri, bunlar da eğer varsa saçlarda ciddi dökülme ve incelme meydana geliyor. İşte tedavi dediğimiz zaman demek ki bir kadın doğum doktoru, bir endokrinoloji uzmanı ve bir plastik cerrah ya da dermatoloğun bu işin içerisinde olması lazım. Yani bizim tek başımıza kadını tepeden aşağı tek bir doktorun ele alması biraz zor, multidisipliner yaklaşım gerektiren bir durum. Ama tedavide kullanılan, eğer bu genetik bir komponent taşıyorsa, poligenetikse, işte pek çok sebepten incelme meydana geldiyse, bu durumda kullanabileceğimiz, dışarıdan kullanabileceğimiz bazı ürünler var. Bunların içerisinde etken madde söyleyebiliriz herhalde, değil mi yayında?
Evet.
Sıkıntı olmaz. İşte minoksidil dediğimiz çok bilinen,
İçinde etken maddesi.
etin içinde etken maddesi minoksidil olan, prokapil olan, %3 prokapil olan ürünleri kullanabiliyoruz. Bunların aslında etki mekanizmaları çok olarak çok iyi bilinmiyor. Ama bunlar saçın kalınlaşması. Aslında şunu söyleyeyim. Saçın bu problem aslında saçın büyüme fazından, anagen fazından, kalınlaşma ve büyüme fazından nedendir bilinmez. Ufalma, incelme, dinlenme fazına geçmesi. Problem bu.
Hı.
Normalde saçımızın buradan 10 tane saç alsak 8 tanesi, 7 tanesi, 8 tanesi büyüme fazındadır, kalındır. 2-3 tanesi incedir. Ama bu kadın ve erkeklerde, kadınlarda da öyle. Bu oran 3'e 1 gibi oluyor. Yani incelen saç miktarı çok fazla, kalın saç miktarı daha azalmış.
Hı hı.
Bilinmeyen mekanizmayla bu minoksidil, %3 prokapil gibi maddeler dışarıdan verildiği zaman Tekrar dinlenme fazından anagen faza sokuyor saçı ve kalınlaşmaya başlıyor saçlar. Yine bunların kanlanmayı arttırdığı, oradaki kan miktarını arttırdığı söyleniyor, düşünülüyor. Ama bunlar da gerçekten iyi etki, çok iyi etki görülebiliyor.
Evet.
Bir de anti-androjenler var. İsterseniz tedavi derken medikal tedaviyi de isterseniz biraz girelim o konuya.
Evet.
Androjen yüksek olduğu zaman bu androjeni deprese etmek için kullanılan bazı ilaçlar var. Bunların da isimlerini vermek etkin madde olarak spironolakton var, flutamid var.
Etkin maddeleri verelim. Evet.
Ama bunları aman gidip de eczaneden flutamid alayım kullanayım falan demesinler.
Asla. Doktora gitmeden asla.
Asla. Mesela tabii bunlar mesela spironolakton dediğimiz ürünler daha çok polikistik over hastalarında çok kullanılan bir şey. Doktorların, endokrinoloji uzmanlarının tavsiye edeceği şeyler bunlar. Yüzde kıllanma varsa, virilizasyon yani seste kalınlaşma varsa, kıllanma varsa, klitoral büyüme varsa, yani androjen hormonları çok yüksekse spironolakton verilebilir androjenleri baskılamak için ve bu da saçlara iyi gelir. Ama flutamid mesela karaciğer toksitesi yapan bir şey. Karaciğerinizi elden çıkarırsınız Allah korusun. Flutamid kullan.
Doktorunuza danışmadan asla ve asla kulaktan dolma şeyler yapmayınız.
Danışmanız lazım. Erkeklerde tabii biraz daha şanslıyız. Çünkü elimizde bir tane çok önemli bir ilaç var. Finasterid. Yan etkileri bayağı var. Konuşuruz isterseniz ama fakat finasteridi kadınlarda kullanamıyoruz.
İçerik maddesi mi bu?
İçerik maddesi.
Evet.
Finasteridi kadınlarda kullanamıyoruz. Çünkü finasterid kullandığınız zaman eğer kadın gebe kalırsa erkek çocukta feminizasyon meydana getiriyor.
Hı.
Teratojenik etki yapıyor. Yani çocuğunuz sakat doğabiliyor.
Evet. Allah korusun.
Eksik doğabiliyor. O yüzden bunların kadınla kullanımı tamamen yasak.
Evet. Yasak. Peki.
Erkeklerin kullanabileceği ama kadınların kullanmaması gereken ilaçlar var.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Kadın saçı ince geldiği zaman bize aslında ilk önce bakılacak olan şey en basit bir kan testine bakmak lazım. Bir demir eksikliği var mı? Çok fazla görülen şeyler. İşte vitamin eksikliği var mı? Onlara bakmak lazım. Gerçekten incelme var mı? İşte dediğim gibi pull test, fotoğraf çekip aylık fotoğraflarla karşılaştırarak bakmak lazım. Desteklemek amacıyla dışarıdan verilen topikal kullanımlı %3 prokapiller, minoksidiller işin içine girebilir. Gene endokrinoloji doktorlarıyla görüşerek kadın doğumcularla bu tür anti-androjenler başlanabilir. Bir de yapabileceğimiz PRP gibi, mezoterapi gibi tedaviler var.
Evet.
İsterseniz onu da girebiliriz ama tedavilerde bunlar da var.
Evet. Tedavi içeriklerinde bunlar da var.
Evet. Düşük yoğunluklu ışık tedavisi. Bu aslında çok reklamı yapılan bir şeydir, biliyor musunuz? Görüyor musunuz siz de bilmiyorum Konca Hanım. Saçlarınız inceliyorsa işte lazer tarağı, işte lazer kaskları satılır.
Hı.
Lazer bantları falan satılır, saça takılacak falan. Ya bu kırmızı, ondan da biraz bahsedeyim.
635 nanometre ile 678 nanometre arasındaki kızıl ve kızılötesi ışınların fotobiyomodülasyon yaparak saç köklerini uyardığı, kalınlaştırdığı, orada kanlanmayı arttırdığı iddia ediliyor ama bunlar kesinleşmiş tedaviler değil.
Hı.
Onları da hastalarımıza mutlaka söylemek lazım. Kesinleşmiş tedaviler değildir ışık tedavileri. Ve bana da gelip bu tedaviyi evinde uygulayan ya da alan kişilerden çok pozitif geri bildirim almadığım için ben çok iyi gözle bakamıyorum. Çok öneremiyorum.
Önermiyorsun.
Çok öneremiyorum ama etkisi olan fayda görmüş kişiler de olabilir.
Evet.
Onları bir kenara koymak lazım. Ama tabii işimiz gereği esas bizim işimiz de saç ekimi. Acaba saç ekimi hangi hastalara yapılabilir? Görseller içerisinde arkadaşlar bakabilirlerse çok ince saçlı bir kadın resim vardı arkadan çekilen.
Evet sevgili yönetmenim, görseller içinde kaç numara onu bilmiyorum ama en ince saçlı saç görseli varmış efendim.
Şimdi evet, incecik saçlar.
Hoca numaralandırmadı galiba. Evet, buyurun devam edin siz hocam.
Kadınların saçları eğer döküldü ince.
Bu mu?
Ha bu mesela incelmiş bir saç.
Hı. Çok incelmiş bir saç.
Burada gördüğünüz gibi kalın kalın teller var. Aralarında da incelmiş olan minyatürizasyona gitmiş ayva tüyüne doğru ilerleyen saçlar.
Evet.
Bu tipik bir yakından görüş incelmekte olan kadın saçı görünümü. Sarı sarı noktalar var, incelmiş.
Evet.
Bu eğer saçın tamamında görülüyorsa, yani arka taraflarında da görülüyorsa, yanlarda da görülüyorsa o zaman saç ekimi yapma imkanımız yok. Biz buna çok difüz, çok yaygın saç dökülmesi, saç incelmesi diyoruz. Bu gibi hastalarda elimiz kolumuz biraz bağlı çünkü o incelmiş ve saç ekimi yapılarak yoğunlaştırılabilecek olan bölgeye aktarım yapabileceğimiz elimizde malzememiz yok. Her taraf incelmiş. Ama kadınlar korkmasınlar, çoğunda görseller devam ederse ben bir tanesini de gösterebilirim size, bir iki tanesini de.
Evet, yönetmenim devam edelim görsellere.
Yan tarafları sağlam, kalın saçlardan oluşan ama üst tarafı dökülmüş olan şeyler de var. Bu da bir dökülme tipi ama buna da bir geleyim. Buraya saç ekimi yapılır mı? Çok gelen hastanın büyük bir çoğunluğu gelirler, derler ki benim saçımın dibi gözüküyor, işte budur İlhan Bey. Biz buna saç ekimi yapabilir miyiz? Bunu arttırabilir miyiz saçı? Hayır, böyle bir saça saç ekimi yapılamaz. Daha önceki görsellerde gördüğümüz üst tarafı tamamen açık olanlarda, ön
Evet. Devam edelim yönetmenim.
tarafı tamamen açık olanlarda ekim yapılabilir. Çünkü bu saçın, yani burada mesela, burada erkek tipi bir dökülmede görüyorsunuz. Ön taraf iyice azalmış, buna saç ekimi yapılabilir. Hatta görüyorsunuz kadınlarda hiç pek görmediğimiz bu şakaklarda da geriye doğru gitme var. Ön tarafta incelme var.
Evet.
Bir not koyayım burada.
Bu saça yapılabilir.
Bu saça yapılabilir. Çünkü bu saçın hak ediyor.
Saç ekimi.
Çünkü neden? Aralarda bayağı bir boşluk var. Bu aralara girilerek saç miktarı artırılabilir. Tabii bu hastaların çoğunluğu dediğim gibi alabileceğimiz, saç alabileceğimiz çok iyi bir rezerv var.
Kulak üstlerinde, enselerinde iyi bir rezervleri var ve bu rezervden biz saç köklerini alıp buraya implante edebiliyoruz.
Evet.
Tabii kadınların için en korktuğu şeylerden bir tanesi de şu. Sormadınız ama biliyorum içlerinden geçiyor. Biz bu saçı ekerken saçımızı kesecek miyiz? Ne yapacağız? Yani çünkü saç zaten onlar için çok önemli, kıymetli bir varlık ve onları korumak istiyorlar.
Azalmış zaten, evet. Evet.
Hayır, biz bu tür saçlarda bu kadar az miktarlarda arka taraftan çok az bir yeri tıraş ederek oradan aldığımız malzemeyle nedir? Sayı olarak 1500-2000 greft bunlar için yeterli. Hiç belli olmayacak şekilde uzun saçlarını arkaya örtüp kapatabileceği şekilde bir pencere gibi bir yeri tıraş edip oradan alıp ön tarafı sıklaştırabiliyoruz. Peki çok genişse bu alan, o zaman arka tarafta gene belli olmadan çok minik alanları tıraş ederek ya da tıraş etmeden tek tek alarak ve burayı da kesmeden aralara kalemle ekim yapılabiliyor.
Erkeklerde olduğu gibi. Kalem.
Erkeklerde kalemle saç ekimini ben zaten sadece kadınlarda uyguluyorum.
Öyle mi?
Erkekler tamamen saçı açık olan bir adamın tamamen açılmış, ne diyelim ona, hiç saçı olmayan tam bir kellikte kalemle yapmanın bir avantajı yoktur.
Yok. Yönetmenim, devam edelim görsellere.
Kalemle ekim bunun gibi buna benzer kadın hastalarda aralara girelim, saçları hiç kesmeyelim, şu aracıklara girelim, saçları hiç kesmeyelim dediğimiz vakalarda minik minik koyulabilecek.
Devam edelim yönetmenim.
İşte bu hasta. Bu hastada siz nereden alacaksınız sağlam saç, nereye ekeceksiniz? Kafanın tamamında bir incelme var çünkü. Kafanın tamamında bir incelme var.
Bunu yapmıyorsunuz.
Bu tür hastalıklarda saç ekimi olmaz. Bu tür durumlarda kadın tipi dökülmelerde saç ekimi uygun değil. Bunun için daha çok ilaç tedavisi, mezoterapi.
Devam edelim yönetmenim. Benim anladığım şu, erkek gibi dökülecek saç.
Kaşlar da dökülebiliyor bazen.
Ya o konuya da girelim hadi.
Ya bir şey söyleyeceğim Konca Hanım. Ben bu saçları kaşları incelen, dökülen kadın hastalarımızda görüyorum. Bunlar gidiyorlar kaşlarına bir boya moya yaptırıyorlar. Böyle tatuaj yaptırıyorlar falan.
Kaş ekimi yapıyor musunuz?
Yapıyoruz tabii. Bu tatuaj, microblading mi deniyor, ne deniyor onlara? Bir tatuaj yapılıyor falan. Ah çok güzel, harika falan diyor.
Microblading deniyor galiba.
5-6 ay sonra bakıyorsunuz o siyah saçlar, kaşlar olmuş mavi mavi. Dağılmaya başlamış. Şimdi bu boya, cildin altına enjekte edilen boyalar zamanla fagositler tarafından, vücudumuzdaki yabancı maddeleri yiyen hücreler tarafından fagosite edildiğinde, yok edilmeye başladığı zaman rengi değişiyor bunların. Maviye dönüyor, yeşile dönüyor. Çok kaliteli boya kullanılmazsa, çok iyi derinlikte yapılmazsa, yani tabiri caizse dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan oluyorlar.
Evdeki bulgurdan oluyorlar.
Çok komik oluyor. Ondan sonra tekrar tekrar eski yöntem gibi kaş boyamaya başlıyorlar.
Ay hocam, kaş çok önemli ya. Kaş ekiminde ne yapıyorsunuz?
Kaş ekimi böyle bir hastada, bu tür hastalarda kaş ekimi yapılabilir.
Çok da güzel oluyor. Fakat kaş ekiminde, tabii öncesi sonrasını gösteremiyoruz burada.
Evet.
Yasak, onu da belirtelim. Kaş ekimlerinde çok ince birkaç ayrıntı var. Bir tanesi kaş ekimi yaptıracak olan yerin çok tecrübeli olması lazım. Kaş ekiminde kullanılacak çok minik ince kılların kullanılması, tekli ince kılların özellikle ense arkasından şu diplerden tek tek toplanması lazım. İki, yönleri fevkalade önemli. Kaşın aslında yönleri birbirine girecek, böyle sepet gibi birbirini örtecek şekildedir orta kısımda. O şey, kaşın şekli çok önemli. Kaşın başı nerede olması lazım? Yüzdeki orantıya göre. Kaşın kuyruğu nerede bitmesi lazım? Ve kaşın o ark dediğimiz en yüksek noktası nerede olması lazım? Bunlar önemli. Kaşın başındaki yönler farklıdır. Ortasındaki yönler farklıdır. O yönlere uygun ekim yapılması önemlidir.
Hı hı.
Ama şunu da belirtmek lazım. Ha, biz mucize mi yaratıyoruz? Haşa, tabii öyle bir şey yok. Kaş ekiminden sonra da kaşlar saçtan alındığı için bir miktar uzayabiliyor. Onların kısaltılması gerekli olabiliyor. Ama bizi bu boyamalardan falan çok daha iyi bir sonuç alınıyor.
Hı.
İnanın bana yani hiç kadının kaşı yok.
Ve ömürlük herhalde.
Ömürlük tabii. Ömürlük. Ömür boyu dökülmeyen sağlam kaşlarınız oluyor. Kaşınızda kıl oluyor yani.
Hı hı.
Sıklaştırma gerekebilir. Çünkü kaş kılları inanılmaz sık yapıda bir bölgedir. Onun sıklığını vermek çok mümkün değil ama 2 seans hatta belki 3 seansla gerekli sıklık yeterli, gerekli deme, yeterli sıklık oluşturulabilir. Onu da söyleyeyim. Tek seansla oluşturulabilir ama bir tahmin edin bakalım, 2 tane kaşa biz kaç tane kaş greft ekiyoruz? Yani saç kökü ekiyoruz 2 tane kaşa. Tahmin edin, 400'er tane falan ekiyoruz.
Hı.
Bir tanesinde 250-300 tane, bir tanesinde 250-300 tane civarında kaş kökü ekilmesi gerekebiliyor. Ama bunlar lokal anestezi altında yapılıyor. Hızlı yapılan ameliyatlar, 2-3 saat içerisinde biten ameliyatlar, 2-3 saat, 3,5 saat civarında biten ameliyatlar. Mikroblading'de gidip de yani bilmiyorum boya yaptırmaktan çok daha doğal.
Yani kaş çok önemli.
Kendinizin olan çok önemli, evet.
Çok önemli.
Evet, çok önemli.
Yüzün ifadesini tamamıyla değiştiriyor.
De kesinlikle.
Hocam kaş ve saç küser mi?
<laughs> Küser.
<laughs> Hadi bak.
Köser. O küsme dediğimiz şey
Çünkü küsüyor. Bence de küsüyorlar.
yolmayla alakalı bir şey. Yolarsanız küser.
Aa.
Yolarsanız küser. Kaşınızı habire cımbızla alıyorsunuz. Habire alıyorsunuz. Kökten çekiyorsunuz, yoluyorsunuz, yoluyorsunuz. Belli bir zaman sonra o saç köküyle aslında koparttığımız saç kök kıllar bir miktar bulk dediğimiz saçı üreten derinin altındaki soğancıyla birlikte söküp alıyorsunuz. Belli bir süre sonra üretim duruyor. Çıkmıyor. Bunu en çok gördüğümüzde trikotillomania diye bir hastalık var. Saç yolma hastalığı var.
Aa.
Devamlı saçını yoluyor kadın. Devamlı saçını yoluyor belli bir alanı belli bir süre sonra. Hatta bunlar skatrisyel alopesilerdir. Yani iz bırakan, orada fibrotik doku oluşturan, bir daha saç kökünden asla saç üretiminin olmayacağı bir alan ortaya çıkıyor. Yolduğu için. İşte küsme dediğimiz bu. Çeke çeke, çeke çeke oradaki saç köklerinde üretimi durduruyorsunuz, enflamasyon oluşturuyorsunuz ve orası enflamasyonla fibrotik üretmeyen bir deri haline geliyor. Onlara saç ekimi yapılıyor bu arada.
Hı.
En basit örneğini size söyleyeyim. Hani çok böyle saçları sert topuzlar yaparlar, dansözler, dansçılar falan böyle çekerek böyle arkaya doğru balerinler yapar.
Evet. Evet. Balerinler yapar. Evet.
Ben yapmıyorum öyle, o kadar sert yapmıyorum.
<laughs> Evet.
Buraları arkaya yolunur buraları. Kadının buralarına saçlar arkaya doğru gitmeye başlar.
Hı.
Yani bu yolunmanın, yolmadır bu aslında. Çünkü devamlı bir traksiyon, devamlı bir çekme kuvveti uyguluyorsunuz saça. O çekme kuvvetiyle saç yavaş yavaş üretimi durduruyor, kopuyor.
Kopuyor.
Ve buradan saç çıkmıyor. Genellikle bu şakak kısımları o dansçıları mesela arkaya doğrudur. O da traksiyon alopesidir.
Evet. Peki bir de güncel, şimdi siz hep vakalar üzerinden gittiniz.
Evet.
Konuştuk. Bir de şimdi ekran başında izleyen hanımlar diyor ki ya saçı nasıl bakacağız, mevsiminde geçişlerinde ne yap?
Evet.
Azıcık bir minnak, bir minnak güncel bilgiler verin isterim.
Aa, ya bak. Vallahi güncel ben yani kuaförün dediği gibi her hafta ürün değiştirin, şunu kullanın, bunu kullanın, öyle bir şey demeyeceğim tabii ki.
Neye dikkat etsinler?
Ama saç diyeti diye bir şey var mı? Var. Saç diyeti nedir?
Aa,
Saç diyeti aslında bildiğimiz sağlıklı beslenme neyse odur. Yani Akdeniz diyetidir. Sebzeden bol, meyveden bol beslenme, proteinden bol beslenme sizin saçlarınızı da sağlıklı hale getirir. Sadece vücudunuzu değil, kilo vermenizi değil, sağlamanın yanı sıra saçınıza da iyi gelir. Saç diyeti işte bu vitamin minerallerden zengin, yeşil yapraklı sebzelerden, meyvelerden zengin bir diyet yapmanız.